Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanım, öncelikle teşekkür ediyorum. İlk kez Osmangazi Belediye
Ticaret Müdürlüğü'ne bağlı olarak kurulan ilk girişimci kadın kooperatifi. 2015 yılında Bursa Kadın
Şurada içerikleri var. Ben hediye olarak
Buyurun.
Burak şefimiz Bursa'nın eski şeflerinden. Osmanlı mutfağı ve Avrupa mutfağında Bursa'nın bir numarası. Hepsini bizzat kendi hazırladı.
Kuzu etli incir dolması. Enginar kavurması kuzu etlimiz efendim. Bu da iç pilavımız.
Biz de Ezgi'yi böyle küçük getirdik. Burada bizim işlerimiz de var.
Değil mi?
Evet.
Şöyle geri gel. Buradayız.
Nasıl adam? Evet. Bu kestaneli incirli, kuru incirli kavurma, kuzu kavurma.
İncir de kestane de yine coğrafi ürünümüz.
Aynı Bursa'ya ait ya.
Bursa İl Kültür ve Turizm Müdürümüz, Sayın ve değerli konuklarımız. Program
Bursa'mızdaki en önemli ürünlerimizin de tanıtıldığı, az önce belki söylendi ama kestanenin ve incirin, yine aynı şekilde enginarın sonsuza kadar kullanıldığı ve Türkiye'de çok az şehirde olduğu ürünler bunlar. Bursa'mızın adıyla olan kebabı var. Mustafa Kemal Paşa'nın adıyla olan tatlısı var, çorbası var. Dolayısıyla bütün bu ürünlerin tanıtılması sadece Bursa merkezden de ibaret değil. Biz bu program vesilesiyle 14 program yapıyoruz ve 12-13 ilçemizde, bütün ilçelerde de kendi geleneksel yemeklerinin ve kültürünün kıyafetleri ve müziğiyle birlikte sunulduğu, tabii ki burada Büyükşehir Belediyesi olmak üzere Osmangazi Belediyesi ve diğer ilçe belediyelerimiz bizimle birlikte bu programda paydaşlarımız. Tabii ki kadın kooperatiflerimiz ve gastronomi derneklerimiz var, influencerlarımız var ve bütün bir Bursa olarak basınıyla her şeyiyle bu etkinliği yapmak ve ürünlerimizi sadece bize, birbirimize pazarlamak değil, Bursa'ya, Türkiye'ye, hatta dünyada bu kadar kültürel mirasın yaşandığı bir şehirde gastronomi olarak da ne kadar güçlü olduğumuzu ortaya koymaktır. Bu vesileyle ben katkısı olan tüm paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Tekrardan bir gastronomi festivalinde birlikteyiz. Biraz önce gezdik. Lezzetlerimiz güzel. Dernek başkanımız anlattı.
Gerçekten birçok yerde olmayan çeşidimiz de var. Sıkıntımız ne? Tanıtımda ve buraya turist çekmekte. 1.8 gün konaklama süresi olan bir şehir Bursa maalesef. Yani insanlar gelip işini görüp ertesi akşam kalmadan gidiyorlar. Dolayısıyla bu değerlerimizi, güzelliklerimizi, lezzetlerimizi duyurmamız ve insan çekmemiz gerekiyor. Gastronomi de artık dünyada bu anlamda önemli bir faktör. İnşallah bunu da hak ettiği yere hep birlikte getireceğiz diyorum. Emeğe geçen herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Türk Mutfağı etkinlikleri kapsamında geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda 21-27 Mayıs tarihleri arasında ilçelerimizde, farklı noktalarımızda programlarımızı gerçekleştiriyoruz. Belediyelerimizin, başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere ilçe belediyelerimizin büyük katkılarıyla gerçekleşiyor. Bugüne kadar göstermiş oldukları ilgi ve alakadan ötürü başta Erkan Başkanımız olmak üzere tüm belediye başkanlarımıza da şükranlarımı sunmak isterim. Tabii programımızın gerçekleştiği ilçemiz zaten Osmangazi ilçemiz. Şu an içinde bulunduğumuz ortam, mekan Tophane Meydanı. Osman Gazi, Orhan Gazi türbelerinin avlusundayız. Tarihi Saat Kulemizin olduğu bir mekandayız. Bu da insanı farklı duygulara sevk ediyor. Bu vesileyle başta Osman Gazi, Orhan Gazi olmak üzere Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve Cumhuriyetimizin kurucusu büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm devlet büyüklerimizi, bu toprakları bize vatan yapan, ahirete intikal etmiş devlet büyüklerimizi rahmetle, minnetle anıyorum ve huzurlarınızda saygıyla eğiliyorum.
Evet. Bu kestaneli, incirli, kuru incirli kavurma, kuzu kavurma.
İncir de kestane de yine coğrafi Ürünümüz.
Aynı Bursa'ya ait ya. Kestaneli köfte. Bursa'mıza ait.
Ama onlar görmüyor.
Evet bak.